Evet. Günün dördüncü yıkaması. Az bir miktarda ABC canlı renkler. Ön yıkama işlemi yapıyorum. Günlük hızlı 30-40 derece 1000 devir. Hızlı program. İlk dönüşte buradayım. Evet. Şimdi ilk dönüşünü yapacağım. Rengarenk renk gümüş var içinde. Ön yıkama olarak böyle bir şey yapmak istedim. Şu an ön yıkama işleminde, ana yıkamada yine buradan devam edeceğim. Ama ileriden sonra büyük video çekeceğim. Vay, köpük miktarına bakın. Çok az eklediğim halde. Aa, ne güzel lan. İçine hiçbir katkı koymadım. Tek hali. Evet, sıkmada.